Roma tarihi Lucullus gibi bir gurme de görmüş. Milattan önce altmış dört yılında konsül olan ve doğuda Mitridates'i dize getirip olağanüstü bir kişisel servetle Roma'ya dönen bu generalin de davetleri son derece ihtişamlı olurmuş. Bugün bile İngilizce'de Lucullan sözcüğü şatafatlı, lüks ve gurme anlamında kullanılmakta.
Evinin odalarına göre verdiği davetin masrafı değişirmiş.
Apollo odasında yemek hazırlayın dediği zaman aşçılarının yaptıkları hazırlığın maliyeti elli bin drahmiden aşağı olmazmış. Kilisenin altıncı yüzyıldan itibaren sürekli çok yemeyin, yemeği düşünmek bile günah, yapmayın, cehennemde yanarsınız uyarılarına rağmen on altıncı ve on yedinci yüzyıllar Avrupa'da lüksün ve oburluğun doruğu olmuş. Catherine de Medici'nin doymak bilmeyen iştahı sürekli hazımsızlık çekmesinin başlıca nedeniymiş. sekizinci Henry'yi atletik bir delikanlıdan koca bir dağa çeviren de ne altı karısı ne de güç hırsının stresi olmuş. Çok obur ve yağlı etlere düşkün kral hiç sebze yemediği için sonunda C vitamini eksikliğinden hastalanıp ölmüş. İngilizlerin olur da Fransızların obur kralları olmaz mı? sekizinci Louis mutfağa bizzat kendisi girip kiraz kuşu püreli trüf yaparmış. Bir gün Eskars düküyle mutfağa girip on kişilik misafire püre hazırlamışlar ama dayanamayıp hepsini yemişler. Dük gece yarısı hazımsızlıktan ölürken doktorlar koşup hayatta mı diye krala bakmışlar. Arkadaşının ardından ah ah ben ona demiştim benim midem senden daha sağlam diye pek hayılanmış. on dördüncü Louis de atasının izinden gitmiş. O kadar çok yemek yermiş ve o kadar şişmanmış ki sarayındaki prensesleri de kendisine benzetmiş. Palatin prensesi de aşırı yemekten çatlayarak ölmüş.